altmış beş yaş üzeri e, evlerinde bekleyen e, Ereğliler var, Karadeniz Ereğliler var. Bunlar da ihtiyaç sahibi olan, e, ekmek bulamayan, yemek bulamayan insanların olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunların e, yardıma ihtiyaçları var. Bu bağlamda belediyemiz bugün itibariyle altmış beş yaş üstü ihtiyaç sahibi insanları sosyal birimlerimiz, zabıtamız tespitlerini yapmak suretiyle tek tek tespitlerine başladı ve bunlara yemek gönderiyoruz. Bu yemek memurlarımıza verdiğimiz yemeğin aynısı menü olarak. Bugün mercimek çorba var, tavuk sote var ve pilav var. Bunları e, evde teslim. Sefer taslarına aile sayısı e, kadar yemek koyuyoruz. Hatta daha fazla koyuyoruz ki öğlenleri de yesinler hem akşamları yesinler diye. Bu yemekleri zabıta ve görevli ekiplerimiz arabalarla şehre dağılmak suretiyle o adreslere elden teslim vermek suretiyle hijyenik bir ortamda bu yardımları yapıyoruz. Ancak e, bizim inancımıza göre sadece altmış beş yaş üstü ihtiyaç sahibi insanlar yok. Günümüzde koronavirüsten dolayı kapanan bir takım lokantalar var, kıraathaneler var, çayhaneler var. İşsiz kalan insanlarımız var. Bir lokantada çalışan e, bulaşıkçıyı düşünün. Günlük kazancıyla ekmeğini ve azığını evine, çocuklarına getiren bu insan bugün aç kaldı, işsiz kaldı. Evine ekmek götürecek durumu yok. Sosyal birimlerimiz ve zabıtamız bu insanları da tespit ediyor. Yani illa altmış beş yaş üzeri olması önemli değil. Genç insanlar da olsa, işsiz kaldılarsa, evine aş götürmekten, çocuklarına aş getirmekten yoksun durumdalarsa Ereğli Belediyesi olarak bunlara da çağrıda bulunuyoruz. Belediyemize müracaat etsinler. Sosyal birimlerimiz ve zabıta evlerinde kontrollerini yapmak suretiyle ihtiyaç sahibi olduklarını tespit edecekler. Aile sayılarını e, tespit edecekler. Ona göre onlara da yemek göndereceğiz. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Ereğli Belediyesi olarak hiçbir masraftan kaçınmaksızın Ereğli'de bir tek insanın aç kalmasına, ekmeksiz kalmasına izin vermeden bütün ekiplerimle beraber, bütün çalışanlarımla beraber Ereğli Belediye Başkanı olarak bütün evlere ihtiyaç sahibi insanlara sıcak aş göndermeye devam edeceğiz. Bu sayı katlansa da büyüse de Diğer masraflarımızdan fedakarlık yapacağız. Ama asla Ereğli'de ihtiyaç sahibi, evine aş götüremeyen insanları açsız bırakmayacağız, yemeksiz bırakmayacağız. Bu konuda çok kararlıyız. Nasıl dezenfektan işlerinde, e, hijyen konusunda hastalıktan, koronadan kurtulmak için nasıl büyük mücadele veriyorsak, bugünden itibaren de bütün Ereğli halkının e, evlerinde istirahat ettiği durumlarda aç kalmalarına izin vermeyeceğiz. Aynı zamanda bu insanlarımızın ilaca ihtiyacı varsa, herhangi bir sıkıntısı varsa bunları da karşılamak üzere hazırız. İhtiyaç sahibi insanlar zabıtaya telefon etsinler. Bizim sosyal birimlerimiz evlerini kontrol etmek suretiyle ihtiyaç sahibi olduklarını tespit edenlere yemeklerini gönderecek. Bütün Ereğli halkına, Karadeniz Ereğli halkına sesleniyorum. Lütfen bu hastalığı hep beraber el ele vermek suretiyle yeneceğiz inşallah. Bunda en ufak şüphem yok. Ereğli'de hiçbir hasar ver, verdirmeyeceğiz. Evlerinde ihtiyaç sahibi olan ihtiyaç insanlar acaba ben yarın çocuklarıma ne yapacağım, aşını nasıl getireceğim diye düşünmesin. Arkalarında koskoca Karadeniz Ereğli Belediyesi var. Onların tüm ihtiyaçlarını karşılamaya hazırız. Yeter ki Ereğli'de yaşayan Karadeniz Ereğli halkına sesleniyorum. Sen evde kal, sen evde kal aşkım Ereğli diyorum. Herkese sağlıklar diliyorum.